İlginç haberler bizim için böyleydi. Şimdi bir haber daha izleyeceğiz. Haber merkezimizin hazırlamış olduğu. Evet, kilolar geliyor. Sonbahar dedik, hava soğuyor dedik. Bir o kadar kilolarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bir o kadar da soğuk algınlığına dikkat etmemiz gerek. Yine Gülten Özcan'ın hazırladığı haber. Kamerada Hakan Biber var. Çisil çisil yağan yağmurla, ağaçlardan düşen sararan yapraklarla en romantik mevsim sonbahar. Ama bu romantik mevsimde kilolarımıza dikkat etmemiz gerekiyor.
Gündüzler kısalıyor, güneş daha erken batıyor, üstelik daha az ısıtıyor. Sonbaharı yaşadığımız şu günlerde giderek düşen sıcaklık, sert esen rüzgar ve durmaksızın yağan yağmurla kış artık ben geldim diyor. Havaların soğuması ile birlikte vücuttaki ısı oranı da düşüşe geçti. Hal böyle olunca ısınmak için daha çok besin tüketmek gerekiyor. İşte bu yüzden yazın verdiğiniz kiloların geri alınması açısından en riskli döneme de girdik.
Mevsim değişikliklerinde insanlar daha depresif olabilirler, daha hareketsiz kalma eğiliminde, daha çok yiyip içme eğiliminde olabilirler. Bu dış ortamın soğuması ve iştahın da beraberinde açılması ve ısı üretimiyle beraber beslenme bozuklukları da ortaya çıkabiliyor.
Uzman diyetisyen Işın Sayın bu dönemde tok tutan besinlerin tercih edilmesini öneriyor.
En uzun dönem tok tutan besinler, ara öğünler için söylüyorum, kutu süt, ayran, belki bir parça leblebi, çok kepekli, fazla tatlı tatlı olmayan kepekli bisküviler olabilir. Çok aşırı tatlı tatlı olmayan meyveleri tercih edebiliriz.
Ara öğünleri önemli ancak ana öğünler daha da önemli beslenme uzmanları için. İşte uzmanından altın değerinde öğütler.
En az 5 öğün öneriyoruz beslenme uzmanları olarak. Sabah kahvaltıda hamur işlerinden uzak kalmaları çok önemli. Evde çok küçük bir dilim esmer ekmeğin üzerine biraz yağsız peynir sürerek hızlı çıkabilirler. Kepekli simit, çavdarlı simit veya tam simidin belki yarısı gibi bir seçim yapılabilir. Ayranla takviye edilebilir. Öğle saatlerinde ızgaralara ulaşabiliyorsak akşamları sebzelere ağırlık verebiliriz ya da tam tersi. Öğlen sebzeye ağırlık verebiliyorsak ev yemeklerine, salatalara, sıcak soğuk salatalara ulaşabiliyorsak akşam yemeğinde ızgaraları tercih edebiliriz. Izgaraların yanına dediğim gibi mutlaka bol yağsız veya çok çok az yağlı bir salata eklenebilir. Esmer ekmeklerden korkmayın. Birer ikişer dilim öğünlerinize mutlaka koyun. Ama oturup bir tabak pilav makarna yediğimizde çok daha fazla margarinli, çiçek yağlı, tuzlu birer ekmek yemiş oluyoruz. Her iki kaşığı bir dilim ekmeğe eşdeğerdir pilav makarnanın. Öğünlere mutlaka yoğurt koyarsanız az miktarda cacık ya da ayran gibi takviye ile de yine o kan şekerinin düzenlenmesi uzun dönem tokluk için isabetli olur.
Kışın bol bol kilo alıp deniz sezonunda depresyona girmek istemiyorsanız eğer uzmanların söylediklerine kulak verin bizce.
Dikkat diyoruz. Biz bu perşembe akşamı bisiklet